Evet çocuklar, dersimize hoş geldiniz.
Öğretmenim ne dersi ya? Biz okulda değiliz ki. Şu an şehrin tam ortasındayız. Evet evet öğretmenim, biz okulda bile değiliz. Şimdi de mi ders işleyeceğiz ya?
Evet çocuklar, burada ders işleyeceğiz. Bugün dersi dışarıda işleyeceğiz. Sizle beraber daireden son çıkan kazanır oyunu oynayacağız.
Aa öğretmenim öyle bir oyun mu varmış ya? Nasıl oynanıyor bu oyun?
Ay öğretmenim, ne kadar da değişik bir oyun ya. Çok merak ettim.
Evet çocuklar, şimdi size oyunu anlatıyorum. Gördüğünüz gibi bu dairede dört tane bölüm var. Hepiniz birer bölüme geçeceksiniz ve ben size sorular soracağım. Soruları bilene ödüllerim var. Bilmeyenler de daireden elenecek.
Aa öğretmenim gerçekten mi ya? Ödül mü? Ben ödülleri çok severim. Oley!
Evet çocuklar, size çok büyük hediyeler hazırladım. Bizi izleyen arkadaşlar da videoya like attıkça bu hediyelerim daha da büyüyecek.
Aa gerçekten mi öğretmenim? Ben tüm soruları bileceğim. Arkadaşlar siz de videoya like atıp yorum atmayı unutmayın. Baldi bize çok güzel hediyeler versin.
Aa gerçekten mi? Arkadaşlar lütfen videoya like atıp yorum atın. Baldi bize daha büyük hediyeler versin. Baldi öğretmenim, Baldi öğretmenim ne hediyesi hazırladınız?
Aa bebek asker, hediyeleri söyleyemem ama bu hediyeler çok gizemli, çok mükemmel bir hediye olacak. Siz merak etmeyin. Evet arkadaşlar, oyunumuz başlıyor. Hazır mısınız çocuklar?
Aa evet evet öğretmenim, hadi oyuna başlayalım ya. Çok merak ettim nasıl bir oyunmuş bu. Evet öğretmenim ya, ben de çok merak ettim ödüllerini. Hemen oyuna başlayalım öğretmenim. Hemen oynayalım Baldi öğretmenim ya. Çok merak ediyorum ödülleri.
Evet Baldi öğretmenim, ben de çok merak ediyorum. Lütfen hemen başlayalım oyuna.
Vay, demek hazırsınız. O zaman herkes hazırsa herkes duracağı yeri seçsin.
Aa arkadaşlar nereye geçsek ya?
Öğretmenim öğretmenim ben buraya geçtim, oley.
Öğretmenim öğretmenim ben de buraya geçtim. Bakın bakın zıplıyorum. Baldi öğretmenim ben de buraya geçeyim. Bakın bakın en yükseğe ben zıplıyorum. Baldi öğretmenim ben de buraya geçtim. Hadi başlayalım oyuna.
Evet Baldi öğretmenim, hadi başlayalım oyuna ya. Çok heyecanlı, çok heyecanlı.
Evet çocuklar, o zaman herkes yerlerini geçtiğine göre ödüllerinizi ortaya koyuyorum.
Ne ödül mü? Oley be oley.
Evet çocuklar, bu soruyu bilen bu büyük ödülün sahibi olacak.
Aa öğretmenim kocaman kutu ya. Çok merak ediyorum içinden ne çıkacak. Evet öğretmenim ya, ben de çok merak ediyorum. Bu soruyu kesinlikle Kesinlikle bilmem lazım. Evet öğretmenim, hadi soruyu sorun ya. İçinde ne var çok merak ediyorum.
Merak etmeyin çocuklar, herkese yetecek kadar hediyem var, merak etmeyin. Evet Arda, o zaman senden başlayalım. Söyle bakalım, üçgenin üç iç açıları toplamı kaçtır?
Aa öğretmenim aa şey. Vallahi bilmiyorum ki. beş yüz altı yüzdür.
Oha Arda, ne yaptın sen ya? Ben sana derste öğretmedim mi?
Öğretmenim öğretmenim ben biliyorum ben biliyorum. Üçgenin iç açıları toplamı iki yüz seksendir.
Bebek asker evladım, daha geçen gün derste işledik ya. Nasıl iki yüz seksen?
Ya oha bebek asker iki yüz seksen çok fazla ya. Olsa olsa seksen doksan. Rüzgar aferin sana salak oğlum. seksen ne ya? Daha da yüksekti arkadaşlar, bilmiyor musunuz ya? Bizi izleyen arkadaşlar biliyorsa yorumlara yazsın.
Öğretmenim öğretmenim ben üçgenin iç açıları toplamını biliyorum. Ben söyleyeceğim.
Evet kızım söyle. Sadece sen kaldın söylemeyen. Hadi söyle.
Aa şey öğretmenim, geçen derste işlemiştik. yüz seksen.
Ha işte şöyle ya. Derste beni tek dinleyen belli oldu şimdi. Al bakalım kızım, ödülün senin. Hadi çemberden çık.
Oley be oley, soruyu bildim ya, yaşasın yaşasın. Aa öğretmenim, bu ödül şimdi benim mi oldu ya? Baksanıza arkadaşlar, benim boyumdan bile büyük. Oha arkadaşlar, şu elimdeki telefona bakın ya. Lipton bilmem ne bilmem ne bilmem ne on dörtmüş.
Evet kızım, aferin sana kızım. Aynen Lipton Lipton.
Ya arkadaşlar baksanıza elimdeki son model telefona. Bu son model telefonun ismini biliyorsanız lütfen yorumlara yazın. Ben bu son model telefonu artık babama göstermeye gidiyorum arkadaşlar. Hadi görüşürüz, bay bay.
Oha arkadaşlar, Kerem komiserin kızına bakın ya. Son model telefon hediye kazandı. Arkadaşlar bu çemberin içinde sonuna kadar durmamız lazım. Durduktan sonra en büyük ödülü biz kazanacağız arkadaşlar. Ya Baldi öğretmenim, ne kadar önemli bir hediye verdiniz ya. Arkadaşlar biz de bu çemberin içinde sonuna kadar kalmam lazım. En büyük hediyeyi ben almam lazım.
Ha çocuklar, ben size söylemiştim. Hediyeler çok iyi ya. Bu da en küçük hediye.
Ne Baldi öğretmenim, daha bu en küçük hediye mi? Arkadaşlar o zaman bizim kazanmamız lazım. Hadi arkadaşlar, hadi Baldi öğretmenim sorun soruyu.
O zaman çocuklar hazır mısınız? O zaman soruyu soruyorum. Söyleyin bakalım, Türkiye'nin başkenti neresidir?
Aa öğretmenim ben biliyorum ya. Bu soru çok kolay. Malatya, Malatya.
Ya Rüzgar, ne Malatya'sı ya? Salak mısın evladım sen? Daha geçen gün bu konuyu işledik.
Evet öğretmenim ya. <laughs> Rüzgar Daha bilemedi bu soruyu bile ya. Hoca öğretmenim bu soru çok kolay ya. Tabii ki de Eskişehir.
Ya bebek asker ne Eskişehir'i ya? Olmaz, hayır bilemedin.
Aa şey öğretmenim. Ya bilmiyorum ki. Arkadaşlar lütfen yorumlara yazın. Öğretmenim ha? Ankara, Ankara.
Vay Arda, demek soruyu bildin ha. Aferin sana evladım. O zaman senin hediyeni de al bakalım.
Oha Baldi öğretmenim, motor mu hediye ediyorsunuz ya? Gerçekten mi?
Aynen Arda, sen motor kazandın. Hadi oğlum yavaş yavaş güle güle kullan. Ha ha ha.
Ya arkadaşlar baksanıza ya, Baldi bana motor hediye etti. Arkadaşlar çemberin sonuna kalana ne hediye edecek çok merak ediyorum ya. Artık ben gidiyorum Baldi öğretmenim. Hadi görüşmek üzere, bay bay.
Hadi bakalım Rüzgar, bebek asker, bakalım çemberden en son kim çıkacak? O en son çıkana çok büyük ödülüm var.
Vay arkadaşlar baksanıza ya. Arda'ya da motor hediye etti Baldi öğretmen. Evet arkadaşlar ya, bu yarışmayı kazanmam lazım. Çok büyük ödül verecek galiba Baldi.
Hadi bakalım çocuklar, o zaman sorumuzu soruyorum. Hadi bakalım çocuklar, son bebek askerle Rüzgar kaldı. Bakalım kim kazanacak? O zaman sorumu hemen soruyorum. Bu sefer matematik sorusu soracağım. dokuz kere dokuz kaç yapar?
Ya öğretmenim ya, niye matematik sorusu sordunuz? <laughs> Bilmiyorum, yetmiş mi? Baldi öğretmenim, Baldi öğretmenim ben biliyorum ya. dokuz kere dokuz seksen bir yapar.
Vay, aferin sana bebek asker. Büyük finale kadar kaldın. Tüm soruları doğru cevaplamasan da bu soruyu doğru cevapladın. O zaman senin hediyen de geliyor bakalım.
Oha öğretmenim, bu da benim mi hediyem? Oley be, yaşasın. Son model Ferrari.
Evet bebek asker, bu araba da senin artık. Hadi bakalım güle güle kullan.
Evet arkadaşlar baksanıza ya, Baldi bana son model Ferrari hediye etti. Oley be oley. Ben biraz arabamla gezeyim o zaman. Çok sağ ol Baldi öğretmenim, çok sağ ol.
Ne demek evladım, ne demek, lafı bile olmaz ya, ne demek. Hadi bakalım, ha- araban hayırlı olsun. Evet Rüzgar, sen de kaybettin.
Ya öğretmenim nasıl kaybettim ya? Dairede en son ben kaldım işte. Bana da ödülünü vermeniz lazım.
Rüzgar evladım, hiçbir soruyu bilemedim, bir de ödül mü istiyorsun?
<laughs> Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Bu daireden en son ben kaldım. Ben kaybettim arkadaşlar. Hadi görüşmek üzere. Bay bay.